Sana özel hazırladığımız bu sohbete hoş geldin. Bugün masamızda bilim tarihinin belki de en gizemli, en çok tartışılan isimlerinden biri var. Nikola Tesla.
Evet, Nikola Tesla.
Ama dur, hemen aklına okul kitaplarındaki o dahi mucit gelmesin. Elimizdeki kaynak Frank Germano'nun Nikola Tesla'nın Çalışmaları adlı metni bize bambaşka bir hikaye anlatıyor. Bu metin, Tesla'nın çalışmalarının sadece unutulmadığını, yani kasıtlı olarak bastırıldığını iddia ediyor.
Oldukça iddialı bir başlangıç.
O zaman hadi bu metnin iddialarına bir dalalım ve bize okulda anlatılandan ne kadar farklı bir Tesla portresi çizdiğini görelim.
Kesinlikle öyle. Bu kaynak Tesla'yı bir icat makinesi olarak değil, adeta bir devrimci olarak sunuyor. Ve her devrimci gibi onun da vizyonunun dönemin finansal ve politik güçleri tarafından engellendiğini öne sürüyor.
Yani ana tezine tam olarak.
Ana tez çok net. Tesla'nın özellikle tüm dünyaya bedava enerji sağlama potansiyeli taşıyan fikirleri, kurulu ekonomik düzeni temelden sarsacak kadar tehlikeliydi.
Tehlikeliydi.
Evet, bu yüzden de üstü örtülmek istendi.
Tehlikeli fikirler ve üstü örtülen bir miras. O zaman lafı uzatmayalım, gel bu iddiaları mercek altına alalım ve bu metnin bize anlattığı Tesla efsanesinin katmanlarını tek tek aralayalım. Metin daha ilk cümlesiyle kılıcını çekiyor ve diyor ki, Tesla'nın çalışmaları şu anda hiç olmadığı kadar bastırılmış durumda. Sessizlik yerine bir gürültü, dikkat dağıtma ve yanlış bilgiseli var.
Yani olay sadece unutulmak değil.
Değil. Aktif bir karalama ve bilgi kirliliği kampanyası olduğunu iddia ediyor. Neredeyse tüm Tesla organizasyonları kontrol altındaymış gibi bir hava çiziyor. Peki metne göre bu perdenin arkasında kim var? Bu gürültüyü kim çıkarıyor?
Kaynak bu sorunun cevabı olarak parmağını doğrudan bankacılara
Bankacılar.
ve JP Morgan gibi dönemin finans imparatorlarına uzatıyor. Hikaye, Tesla'nın Niagara şelalelerindeki zaferiyle başlıyor. Biliyorsun, alternatif akım yani AC sistemi.
Edison'un doğru akımına karşı kazandığı o meşhur zafer.
Aynen öyle. Edison'un DC sistemine karşı ezici bir üstünlük sağlamıştı. Bu zafer tabii ki JP Morgan gibi yatırımcıların gözünü Tesla'nın üzerine çevirdi. Ama Tesla'nın aklında sadece elektriği bir yerden bir yere taşımak yoktu.
Çok daha büyük bir hayali vardı, değil mi?
Hem de nasıl? Onun asıl hedefi bakır kablolara hiç ihtiyaç duymayan, enerjiyi kablosuz olarak dünyanın her yerine dağıtan ve herkes için bedava olan bir sistem kurmaktı.
İşte kilit kelime bu. Bedava.
Kesinlikle. İşte burada işin rengi değişiyor. Çünkü bu fikir enerjinin ölçülüp paketlenip satılmasına dayalı bütün bir ekonomik model için varoluşsal bir tehditti.
Tabii.
Eğer elektriğe bir sayaç takamıyorsan onu nasıl satabilirsin ki?
Bütün mesele bu.
Anladım. Yani olay sadece Edison'la olan teknolojik bir akım savaşları rekabeti falan değil.
Çok daha derin.
Mesele, enerjinin ve dolayısıyla paranın kontrolüyle ilgili çok daha temel bir kavga. Peki bu tehdit, bu bedava enerji fikri nerede ete kemiğe büründü? Metin bu korkunun somut bir projesinden, bir sembolünden bahsediyor mu?
Hem de nasıl bahsediyor. İşte o sembol, hepimizin fotoğraflarından bildiği o devasa gizemli yapı. Wardenclyffe Kulesi.
Wardenclyffe. Çoğumuzun aklında dev bir radyo kulesi, belki de ilk küresel iletişim denemesi olarak yer etmiştir. Ama bu metin kulenin amacının bundan çok daha fazlası olduğunu söylüyor anladığım kadarıyla.
Çok daha fazlası. Kaynağa göre Wardenclyffe dev bir radyo anteni değildi, o bir büyütücü vericiydi.
Büyütücü verici, yani Magnifying Transmitter.
Aynen öyle. Amaç sadece sinyal ya da mesaj göndermek değil, bildiğimiz gücü yani elektriği göndermekti, hem de kablosuz olarak.
Bekle bir dakika, bu nasıl mümkün olabilir? Yani elektriği hava yoluyla mı gönderecekti?
Tam olarak hava yoluyla değil, işte metnin en çarpıcı iddialarından biri de bu. Tesla, enerjiyi doğrudan gezegenin kendisi, yani toprak, yer üzerinden iletmeyi planlıyordu.
Toprağın kendisi üzerinden mi?
Evet, bu sistemde yerküre bir rezonans devresi gibi davranacak, iyonosfer de bu devrenin diğer ucu, yani bir tür küresel iletken olacaktı. Tesla, Colorado Springs'deki deneylerinde bu prensibi zaten test etmiş ve başarılı olmuştu.
Yani yer küreyi dev bir elektrik kablosu gibi kullanmaktan bahsediyoruz. Bu kulağa inanılmaz geliyor.
Metinde anlatılan bir deney var ki bu fikri daha da somutlaştırıyor. Tesla, 1000 wattlık bir enerjiyi alıp büyüterek binlerce kilometre ötedeki bir istasyonda neredeyse hiç kayıp olmadan yine 1000 watt olarak toplamayı başaran bir düzenek kurmuş.
Vay canına.
İşte bu, JP Morgan için bardağı taşıran son damla olmuş. Projenin nihai hedefinin bedava enerji olduğunu, yani bu sisteme bir sayaç takmanın ve fatura kesmenin mümkün olmayacağını fark edince.
Finansal desteğini aniden çekmiş.
Anında.
İşte en kritik nokta bu. Eğer sayacın yoksa faturan da yoktur. Para kazanamayacağı bir projeye yatırım yapmazdı. Düşünsene, bu proje başarılı olsaydı. Dünyanın en ücra köşesine bile kablosuz, neredeyse bedava enerji.
Sadece enerji endüstrisini değil.
Bütün bir ekonomik ve sosyal yapıyı temelden değiştirirdi.
Metnin bunu insanlık için en büyük kayıplardan biri olarak görmesine şaşmamalı.
Tam olarak öyle. Bir devrimin eşiğinden dönülmüş gibi anlatıyor.
Peki aklıma takılan şu, Morgan'ı bile en başta ikna edecek kadar inandırıcı olan bu projenin arkasında ne tür bir bilim vardı? Yani bu bedava enerji sadece parlak bir hayal miydi, yoksa metne göre gerçekten de bir temeli var mıydı?
İşte şimdi Tesla'nın en büyük sırrına, metnin kalbine geliyoruz. Kaynak bu devrimsel fikrin arkasındaki bilimsel temeli Tesla'nın en büyük keşfi olarak tanımladığı bir kavramla açıklıyor. Radyant enerji.
Radyant enerji.
Evet, bu ana akım fizikte pek duymadığımız bir terim.
Kulağa oldukça egzotik geliyor. Nedir bu tam olarak?
Diğer adlarıyla soğuk elektrik veya skaler elektrik. Metne göre bu bildiğimiz anlamda elektronların bir telde aktığı standart elektrikten tamamen farklı bir şey.
Farklı bir şey derken?
Bu enerji evreni doldurduğuna inanılan ve eski fizikçilerin esir yani Aether adını verdiği bir ortamdan çekiliyor. Peki nasıl? Çok kısa ve çok keskin elektriksel darbeler, yani pulslar yoluyla.
Yani bu durgun bir göle taş atıp oluşan dalgalardan enerji toplamak gibi bir şey mi? Darbe ne kadar keskin ve ani olursa o kadar büyük bir enerji dalgası mı ortaya çıkıyor?
Harika bir benzetme, aynen öyle. Tesla, laboratuvarında bu darbeleri yaratmak için özel bir düzenek, bir bıçaklı şalter kullanmış. Metne göre darbe ne kadar hızlı ve ani kesilirse, esirden o kadar çok güç çekiliyormuş.
Yani bu enerji bildiğimiz gibi bir jeneratörde üretilmiyor.
Üretilmiyor. Adeta uzayın kendisinden sağlıyor. Ve özellikleri de bildiğimiz elektrikten çok farklı.
Mesela soğuk olması gibi. Elektrik deyince aklımıza ilk gelen şey ısıdır. Ama bu tam tersi bir durum.
Kesinlikle. Metnin en ilginç iddialarından biri bu. Bu enerjiye dokunulduğunda soğuk hissediliyor. Daha da ötesi, metne göre bu enerji biyolojik yaşam üzerinde onarıcı, hatta şifa verici etkilere sahip.
Şifa verici mi?
Evet, Tesla'nın laboratuvarında bu enerjiyle deneyler yaparken kendini daha zinde ve canlı hissettiği, uykusuzluğa daha dayanıklı hale geldiği anlatılıyor. Yani canlı dokularla uyumlu, hatta onları onaran bir elektrik türünden bahsediyoruz.
Şifa veren elektrik. Bir dakika, bu kulağa bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi geliyor. Yani bu iddialar konuyu biraz komplo teorisi alanına çekmiyor mu? Metin bu konuda sadece Tesla'nın kişisel deneyimlerini mi aktarıyor yoksa başka örnekler de sunuyor mu?
Çok yerinde bir soru. Metin bu iddiayı havada bırakmıyor. Royal Raymond Rife ve Ruth Drown gibi hani ana akım bilimin dışına itilmiş araştırmacılardan bahsediyor. Bu isimlerin Tesla'nın prensiplerine dayalı elektroterapi cihazları geliştirdiği, ancak bu çalışmaların da tıp ve ilaç endüstrisi tarafından şiddetle bastırıldığı iddia ediliyor.
Nasıl yani? Bu cihazlar ne yapıyormuş?
Belirli frekanslarla vücuda bu soğuk elektriği vererek hastalıkları tedavi ettiği öne sürülüyor. Yani metne göre bastırılan şey sadece bir enerji devrimi değil, aynı zamanda bir sağlık devrimi.
Anlıyorum. Yani komplo iddiası sadece enerji sektörüyle sınırlı değil, sağlık alanına da uzanıyor. Peki, durum giderek daha da karmaşıklaşıyor. Eğer metin haklıysa sadece Tesla'nın teknolojisi değil, onun temel aldığı bütün bir bilimsel paradigma hedef alınmış olmalı.
Aynen öyle. Ve bu anlatıda hedef tahtasına oturtulan isim de bilim dünyasının en büyük ikonlarından biri. Albert Einstein.
Dur bakalım, bu inanılmaz bir iddia. Modern fiziğin temelini hata ve safsata yığını olarak mı nitelendiriyor? Bu çok ağır bir suçlama.
Çok ağır.
Metin bu kadar iddialı bir lafı neye dayandırıyor? Sadece Tesla böyle düşünüyordu demekle mi yetiniyor, yoksa daha somut bir şeyler söylüyor mu?
Metnin en radikal bölümü burası. Einstein'ın görelilik teorisini tam olarak bir hata ve safsata yığını olarak tanımlıyor. İddiaya göre bu teori, Tesla'nın evreni bir enerji denizi olarak gören esir fiziği anlayışının üzerine örtmek için.
Kasıtlı olarak mı desteklenmiş?
Evet, kasıtlı olarak desteklenmiş ve bankacılar tarafından finanse edilmiş bir propaganda aracı. Hatta metinde Tesla'nın görelilik teorisinde önemli bir matematiksel kusur bulduğu ancak sırf Nobel ödülünü kazanamadığı için bilim camiası tarafından ciddiye alınmadığı gibi çok spesifik bir iddia da var.
Bu gerçekten de kabul edilmiş bilim tarihini temelden sarsan bir iddia. Yani modern fiziğin temel taşlarından birinin alternatif bir teoriyi bastırmak için ortaya atılmış bir safsata olduğunu söylüyor.
Evet.
Ve iş bununla da kalmıyor sanırım. Kaynağın en radikal iddialarından biri de hepimizin bildiği o meşhur E eşittir mc kare formülüyle ilgili.
Evet, o formülün de aslında Tesla'nın çalışmalarından alındığı ama kasıtlı olarak yanlış yorumlandığı öne sürülüyor.
Nasıl yanlış yorumlanmış?
Şöyle ki, metne göre bu formül maddenin enerjiye dönüşümünü değil, esirden gelen enerjinin maddeyle yani M'le olan etkileşimini tanımlıyor. Yani bu formülde M kütlesi enerjinin bir parçası veya kaynağı değil,
Değilse ne peki?
enerjinin üzerine etki ettiği, onu odaklayan bir nevi lens görevi gören bir şey.
Yani bize öğretilenin tam tersi. Madde enerjiye dönüşmüyor, madde enerjiyi evrenden çekip açığa çıkarıyor.
Aynen öyle. Bu yoruma göre atom bombalarının patlamasından nükleer reaktörlerin çalışmasına kadar her şey, maddenin enerjiye dönüşmesi değil, esirden muazzam miktarda enerjinin madde aracılığıyla aniden serbest bırakılmasıdır.
Yani metnin iması çok açık.
Çok açık, bilimsel devrim Einstein'la birlikte yanlış bir yola saptırıldı ve Tesla'nın evren anlayışı tarihe gömüldü.
Peki, Tüm bu iddialara göre Tesla'nın bu kayıp bilimi tamamen tarihe mi karıştı? Eğer bu kadar önemliyse birileri bir yerlerde bu çalışmaları devam ettiriyor olmalı. Kaynak bu konuda bir şey söylüyor mu? Merak ettim şimdi.
Çok doğru bir noktaya değindin. Metin bu soruyu da yanıtsız bırakmıyor ve özellikle bir isimden bahsediyor. Eric Dollard.
Eric Dollard.
Evet, Dollard, Tesla'nın çalışmalarını, özellikle de bu radyan enerji konusunu yeniden canlandıran ve modern matematikle formüle eden bir figür olarak tanıtılıyor. Metne göre Dollard, Tesla'nın orijinal deneylerini yeniden yaratan ve anlayan hayattaki tek kişi.
Vay be.
Yani metnin temel tezi şu, bu bilgi yok olmadı, sadece ana akım bilim ve eğitim sistemi tarafından sistematik olarak görmezden geliniyor, unutturulmaya çalışılıyor.
Anladım. Tesla'nın asıl mirası sadece patentleri veya icatları değil.
Değil, dünyaya sunduğu bu radikal ve farklı bakış açısı.
Metnin son bölümünde Kony 2012 veya The Oatmeal gibi daha modern medya olaylarına atıfta bulunması da dikkat çekici. İlk bakışta konuyla ne ilgisi var gibi duruyor ama sanırım yazar burada günümüzle bir paralellik kurmaya çalışıyor.
Kesinlikle. Bu ilk başta biraz alakasız gibi gelebilir ama metnin argümanını güçlendiren kilit bir nokta aslında. Bu geçmişte Tesla'nın başına gelen bilgi manipülasyonuyla günümüzdeki propaganda ve algı yönetimi arasında bir bağlantı kurma çabası.
Mesela The Oatmeal örneği.
Evet, mesela diyor ki The Oatmeal'in Tesla hakkında yaptığı ve çok popüler olan çizgi roman aslında iyi niyetli görünse de bir tür dezenformasyon aracı.
Nasıl yani? O çizgi roman Tesla'yı bir kahraman gibi göstermiyor muydu?
Gösteriyor ama nasıl bir kahraman? Sadece Edison'u yenen dahi bir mucit. Metin diyor ki bu çizgi roman Tesla'nın asıl devrimci fikirlerini, yani bedava enerji, radyan enerji, esir fiziği gibi konuları tamamen gizleyerek onu zararsız bir popüler kültür ikonuna indirgiyor.
Yani onu över gibi yaparken aslında en tehlikeli fikirlerinin üstünü örtüyor.
Aynen öyle. Kony 2012 örneği ise medyanın ve sosyal medyanın nasıl hızla bir konu etrafında sahte bir fikir birliği ve duygusal bir dalga oluşturabildiğini göstermek için kullanılıyor.
Yani argüman şu.
Argüman şu: dün Tesla'ya yapılan algı operasyonları bugün farklı araçlarla ve çok daha sofistike şekillerde devam ediyor.
Anladım. Yani kontrol mekanizması şekil değiştirmiş sadece. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Bugün incelediğimiz bu kaynak, Nikola Tesla'yı sadece bir dahi mucit olarak değil, aynı zamanda statükoya meydan okuduğu için çalışmaları ve vizyonu bilinçli olarak bastırılmış, hatta fikirleri çalınıp yanlış yorumlanmış bir devrimci olarak resmediyor.
Kesinlikle.
Bedava enerji, esir fiziği, Einstein'a yönelik ağır eleştiriler, Bunlar alıştığımız tarih anlatısının çok dışında kalan oldukça radikal iddialar.
Kesinlikle. Bu metin sana ve bana tarihi galipler yazar sözünün bilim tarihi içinde ne kadar geçerli olabileceğini hatırlatıyor. Bilimsel ilerlemenin her zaman düz, lineer bir çizgide ilerlemediğini, bazen devrim niteliğindeki fikirlerin ekonomik ve politik çıkarlar uğruna feda edilebileceğini, unutturulabileceğini öne sürüyor.
Yani eğer iddialarda bir doğruluk payı varsa.
Eğer varsa sadece bir teknolojiyi değil, evreni anlama biçimimizi kökten değiştirebilecek bütün bir paradigmayı kaybetmiş olabiliriz. Aslında bu metin seni, dinleyiciyi, kabul görmüş bilimsel ve tarihi anlatıların her zaman tek doğru olmayabileceğini, perdenin arkasında ne gibi alternatif hikayelerin olabileceğini sorgulamaya davet ediyor.
Ve seni üzerinde düşünmen için son bir kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyoruz. Bu metnin aktardığı gibi, eğer Tesla'nın radyant enerji vizyonu doğruysa ve bu teknoloji gerçekten de iddia edildiği gibi bastırıldıysa, bugün yaşadığımız dünya nasıl bir yer olurdu?
Düşünsene, savaşların, kıtlıkların ve eşitsizliklerin çoğunun temelinde yatan enerji sorununu çözmüş bir insanlık.
Enerjiye, sağlığa, iletişime ve teknolojiye olan yaklaşımımız ne kadar farklılaşırdı? Bu soruların cevabı belki de Tesla'nın asıl gizemini oluşturuyordur.